Etrafta erkek yok, etrafta kadın yok. Kadın gibi kadın, erkek gibi erkek yok. Allah Allah. Ancak biz nasıl ilişki yaşayacağız? Çünkü ilişkiler son derece yapaylaştı. Arkadaşlar görüyor musunuz? Hain erkek modeli. <laughs> Çünkü artık çok ihtiyacımız var. Herkes unuttu. Herkes sevmeyi unuttu. Mutlu olsunlar. Çünkü gerçek bir ilişkiyi istediğiniz gibi gönlünüze göre yapabilirsiniz ve yönetebilirsiniz. Bir erkek neye aşık olur? Charlie, sen kime, nasıl bir kadın isterdin? Peki şöyle bir kadın olsa şahane olur. Arkadaşlar, mutluluğunuzun bir erkeğe bağlı veya bir ilişkiniz olmasına bağlı olması kesinlikle yanlış. Seda Diker'le Haz Kulübü'ne hoş geldiniz. Bugün sizler için çok flash, çok önemli bir konum var. O da şu. İlişkileriniz sağlam mı? Arkadaşlar, ilişki yaşayabiliyor musunuz? Çünkü bugün aşkları, takılmaları, flörtleri gerçek bir ilişkiye, hatta evliliğe nasıl götürürüz bunu konuşacağız. Bakın o kadar çok şikayet alıyorum ki. Örneğin diyorlar ki bana, bir ilişkim yok. Etrafta erkek yok. Etrafta kadın yok. Kadın gibi kadın, erkek gibi erkek yok. Allah Allah. Peki hadi diyelim buldular. Flört etmeye başlıyoruz. Ortalık bir yerde ghosting yiyoruz. Nereye gittikleri belli değil. Peki ya da bir ilişki başlıyor, nasıl yöneteceğim bilmiyorum. Ne yazacağımı bilmiyorum. Tam yazışıyoruz, yanlış bir şey yapacağım diye korkuyorum, elim gitmiyor diyenler var. Tam artık tamam ilişkiye doğru gidiyoruz, her şey güzel diyorlar. Birdenbire vazgeçtim, ben istemiyorum, bağlanmaktan korkuyorum diyenler var. Prenses erkekler var, erkek gibi kadınlar var. Olabilir. Herkes kendi fıtratıyla hareket edebilir. Ancak biz nasıl ilişki yaşayacağız? Çünkü ilişkiler son derece yapaylaştı arkadaşlar. Ben geçenlerde New York Times okuyorum her zaman ve New York Times geçenlerde bir yazı yayınlamış. Araştırma yapmışlar ve bu araştırmanın sonucunda ilişkilerin son derece yüzeyselleştiğini, hiçbir zaman kalplerin açılmadığını ve her şeyin insanların dahil yapay olduklarını bulmuşlar.
Peki bu sonuçlara göre biz nasıl hareket edeceğiz? Charlie, sen ne yapıyorsun? Söyle bakayım, senin ilişkin nasıl gidiyor, var mı?
Hey, şu anda yok ama ben de benzer bir kaygıya sahibim, o yüzden merak ediyorum. Çünkü tam böyle çok güzel birisiyle tanışıyorum. Her şey yolunda diyorum, hop bir anda yok oluyor. Ya da ben gerçekten birisiyle tanıştıktan sonra bakıyorum ki diyorum ki olmuyor deyip bu sefer ben yok oluyorum.
<laughs>
Bir türlü ilişkiye dönmüyorlar.
İşte bak, itiraf etti Charlie. Ben yok oluyorum dedi. Söyler misin neden yok ol? Mesela bir yok olmanın sebebini bana anlatır mısın? <laughs>
İşin şakasınaydı biraz söyleyeyim.
Evet.
Yani yok olmuyorum tabii ki. Yani esasında söylüyorum karşı tarafa ama gerçekten o elektriği almayınca, kendimi çok fazla yüksek hissetmediğimde ya diyorum biz ya iyi bir arkadaş oluruz ya da gerçekten de hani bunu devam etmeyecek diye karşı tarafa söylemeye çalışıyorum. Evet. Söylemediğim oluyor mudur? Kesin vardır, şu anda bile tanıyan çıkarsa yorum yazar.
Ama seni ne engelliyor? Yani neye bakıp da bundan olmaz diyorsun? Bir söylesene.
Sanırım sohbet ve belli değerlere bakıyorum. Yani konuşurken hayatına nasıl bakıyor diye. Örneğin şunu söyleyebilirim. En son flört ettiğim kişiyle konuşurken ya ben spor yapmayı çok seven birisiyim. Hayatım odağında da olmasını istiyorum. Karşımdaki ya ben hiç spor yapmıyorum ve spor yapmayı da çok sevmiyorum dedi. Yani ben hiç mi? Yani hiç mi? Ya hiç dediği zaman yani ne kadar çok güzel bir kadın olsa da ya hani benim hayatımın odağında spor varken partnerimin de spor yapmasını isterim. Mesela dedim ki uzun vadede bu olmaz. Ona da öyle söyledim zaten.
Peki elektrik almıyor muydun?
Ya çok güzeldi ama olmadı. Yani bir şekilde elektrik almadım. O kadar yükselmedim. Tolere edebilecek kadar yükselmedim.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Hain erkek modeli. <laughs> Özür diliyorum Charlie. Charlie tenzih ederek, seni tenzih ederek söylüyorum. Ama gerçekten bu konuda biraz sıkıntımız var. Arkadaşlar tabii ki gözünün üstünde kaşı var, şunun şusu var falan değil. Bunlar hep bahane. Ben aslen altında neler olduğunu biraz anlatmak istiyorum. Charlie de haklı bu arada. Çünkü ortak bir sürü zaman geçirilecek ve bu zaman zarfında bir taraf bir şeyi çok severken, uzun bir süre yaparken diğeri hiç sevmiyorsa burada ortak zaman bulmakta zorlanılacak, konu bulmakta zorlanılacak falan. Tamamdır. Bunlar doğru. Şimdi biz bir ilişki kurarken nelere bakmalıyızı bir anlatmak istiyorum. Normalde arkadaşlar bizim ilişkiler aşk ve cinsellikle ilgili ne yapacağımız ve aşkı ya da bir çekilmeyi, bir flörtü nasıl oturaklı ve güzel bir ilişkiye çevirebiliriz'i okul haline getirdik. Çünkü artık çok ihtiyacımız var. Herkes unuttu. Herkes sevmeyi unuttu. Kalbini açmayı unuttu, risk almayı unuttu.
Arkadaşlar nasıl yazışılacağını bile oradan buradan bakmaya çalışıyor insanlar. Ben bunu fark ettim. Şimdi bana mesaj geldi. Dur bakayım ne yazayım ben? 3 arkadaşını arıyor. Ben buna ne yazayım diye. Ortalamasını <laughs> alıp yazıyor. Bunlar riskli şeyler. Bu yüzden ben bunu okula çevirdim ve anlatıyorum. Bugün size bu okuldan minik minik parçalarla tüyolar vereceğim. Sizin de işinize yarasın diye. Şimdi özellikle kimler için bu önemli? Bir kere birincisi gerçekten erkek yok, kadın yok diyenler, hiç ilişkinin adı bile yok, hayatıma uğramıyor diyenler, evet başlangıç var nasıl yöneteceğimi bilmiyorum diyenler, sadece cinsellik yaşayıp terk edilenler, durduk yere her şey güzelken ghosting yiyenler. Bakın bütün bu kişiler her kim ise artık yüzeysel tatmin olamıyorum diyenler ya da gerçekten istediğim gibi, gönlümdeki gibi bir kişiyi bulamadım, idare ediyorum olanla diyenler, her kim ise onlar mutlu olsunlar. Çünkü gerçek bir ilişkiyi istediğiniz gibi gönlünüze göre yapabilirsiniz ve yönetebilirsiniz. Bunun içerisinde cinsellik çok önemli bir yer kaplıyor arkadaşlar. Öyle bunu ayırdık. Bir ilişki oldu, bir evlilik oldu. Yaşasın, her şey yolunda, ben mutlu oldum değil. Çünkü bu bir başlangıç. Bir ilişkinin kapısı aralandığı anda arkadaşlar, buradan sonrası çok daha önemli onu ayağınıza getirmekten. Yani bir ilişkiyi yakaladım, mutluyum, evlendim, mutluyum değil. Nasıl yöneteceğim? Burası önemli. Şu soruları sormak istiyorum arkadaşlar. Bir erkek neye aşık olur? Charlie, sen kime, nasıl bir kadın isterdin? Hadi hayal kur bana. Belki şöyle bir kadın olsa şahane olurdu.
Güzel bir hayalmiş yani. Uzun süredir düşünmedim. Ama ilk sordun yani nasıl birine aşık olur sorusunu kendi içime sorup bir yanıt bulamadım şu anda. Nasıl birisine aşık olurum diye ben de merak ediyorum. Seda ne anlatacaksın diye. Ya sanırım daha özgüvenli. Hayata dair farkında da yüksek. Hani duruşunda da o özgüveni getirdiği bir şey vardır ne? Daha bilgili bir insanın bir duruşu vardır. Hayatı bilir, kendisini bilir. İnsanları daha iyi anlar. Bu sanırım en çok etkiliyor. Kendisinin farkında olması. Güzelliği yanında bu bence taşlandırıyor, hatta onu daha çok parlatıyor gibi geliyor. Sanırım genelde aşık olduğum kişilerdeki ilk özellik bu.
Özgüven değil mi?
Özgüven ve farkındalığı yüksek birisi.
<laughs> Sabrina buradan lafı gediğine koydu arkadaşlar.
Teşekkürler Sabrina. Lütfen spor yapalım arkadaşlar.
Charlie merak ediyorsunuz biliyorum. Charlie'yi merak edenler için söylüyorum. Tarif ediyorum, çok yakışıklı, genç, dinamik, şahane bir arkadaşımız. Burada Charlie'miz çok kıymetlidir. Bizim için kıymetlimizdir. Spor yapınız ki Charlie'ye ulaşınız. <laughs> Spor yapmayanlar unutsun.
Bu şey gibi oldu. Eğer uslu bir çocuk olursanız şirinleri görürsünüz gibi. Eğer yeterince spor yaparsanız bir gün spor salonunda ile karşılaşabilirsiniz.
Bence de. Evet, bunu da altını çizdikten sonra şimdi benim bir önerim var. Şöyle ki arkadaşlar, bir prenses kızlar var, bir kraliçeler var. Prenses kızların kurtarılmayı beklediği, korunmayı, kollanmayı beklediği, işte ay bir erkek çıksın da mutlu olayım, ilgi alayım da mutlu olayım. İlgi olmayınca, düşünce ben mutsuz oluyorum. İşte para vermeyince mutsuz oluyorum, şu olmayınca mutsuz oluyorum. Arkadaşlar, mutluluğunuzun bir erkeğe bağlı veya bir ilişkiniz olmasına bağlı olması kesinlikle yanlış. Yanlış yer. Bakın, elbette ki erkek kadına para harcayacak, emek verecek, zaman verecek. Bunda hiç kuşkumuz yok. Olmazsa siz ayakta duramıyorsanız yanlış yer. Bakın, kraliçe kurtarılmayı falan beklemiyor. Bir erkek başladı, ilgi gösterdi, ilgisini çekti. Kraliçe ay ne oldu, niye aramadı diye düşünmüyor bile. O dönüyor, kendi imparatorluğunu inşa etmeye devam ediyor. Başarısını devam ediyor, sporunu, vücudunu, sağlığını, arkadaşlarını, mutluluğunu inşa ediyor, hobilerini yapıyor, hayatla barışık ve mutlu. Tekrar geldiğinde de trip atıp vay işte şunu yaptın, bunu yaptın, küstüm veya neredeydin, laf sokayım, bunları yapmıyor. İlahi adalet bulsun yerine geldi şimdi ona şunu göstereceğim ya da beni görsün, benim ne demek istediğimi anlasın, beni anlamadı, beni tam olarak keşfedemedi diye kızıp kendini zorla göstermeye çalışmıyor. Geldiğinde kaldığı yerden devam ediyor. Eğer işine gelmiyorsa o erkek sınırını çizip kibar bir şekilde reddedecek. Eğer işine geliyorsa Bir yere doğru gidiyorsa o zaman geri dönenlerin ya da belli bir süre aramayıp tekrar arayanlara nasıl davranılması gerektiği başlı başına bir konu. Yani eksler geri döndüğünde ne olmalı? Ve bir süre aramamış. Atıyorum çok güzel görüşmüşsünüz sürekli. 3 hafta aramamış, 3 hafta sonra yazıyor veya arıyor. Ne yapmanız lazım? Bu bir konu başlığı. Bunları çok iyi yönetmeniz gerekiyor. Kraliçe bunu çok iyi yöneten, doğru bir duruşu olan kişidir. Prenseslere pek fazla rağbet olmuyor. Çünkü hiçbir erkek bir kadının mutluluğunun sorumluluğunu taşımak istemiyor. Ha, ilişkide erkeğe düşen görevleri tabii ki yapacak. O apayrı bir konu. Ve aynı şekilde kadınlar da bu erkekleri tercih ediyor arkadaşlar. Yani özgüveni olmayan bir erkeği sevebiliyor musunuz siz? Sadece size bağımlı olan, fazla arkadaşı olmayan, ne bileyim hobileri olmayan, sizinle sohbet edemeyecek, fazla para kazanamayan, başarısı olmayan, bakın şurada para konusunu ele alalım. Belli bir miktardan bahsetmiyoruz. Ortaya her türlü gücünü, emeğini koyup bir efor sarf etmesini ve bunu yani hayata geçirmesinden bahsediyoruz. Burayı başaran bir erkek zaten her zaman hayatta yukarıya doğru gidecektir. O kadar potansiyeli görmeniz gerekiyor. Nasıl ki siz bunu istiyorsanız erkek de sizden bu duruşu ister. Yanılıyor muyum?
Ya ben şeyi merak ettim. Biz neden masallarda hep kraliçeleri kötülüyoruz? Çünkü bütün kraliçeler kötü. Yani Maleficent'in son filmlerini yaptılar. Orada da kötü. Hep bir prenses aslında çok iyi gözüküyor ama kraliçe hep kötü algılanıyor. Şeyi düşündüm, ilişkilerde sanki erkeklere de anlatılan ya da kadınlardan da beklenen prenses olmaları. Hatta kendileri yapabilirken bile prensesler öldür yani. Savaşı kazanır ama evlendiği prens evlendikten sonrasında evinde yemek yapar, şato yemek yapar. Böyle bir algı da var. Sanırım bazı insanlar da bu algıyı bekliyor hala. Özellikle kadın arkadaşlarımın söylediği güçlü gözüktükleri zaman erkeklerin kaçtığını söylüyor.
Doğru. Sen kaçar mıydın?
Neden oluyor?
Ben aksine daha çok aslında karşımda güçlüyse bu beni daha çok mutlu ediyor çünkü birlikte daha da güçlenebiliriz, birlikte gelişebiliriz.
Bravo. Şimdi güçlü kadının bir tane sıkıntısı var arkadaşlar. Aynı doğrultuda ilerlemiyor erkekle. Biz mesela Ömer'le, eşimle şöyle bir şeye karar vermiştik. Biz aynı gemideyiz, aynı yöne kürek çekeceğiz. Ne zaman bunu yaptıysak çok büyük başarı elde ettik. Hayatta istediklerimizi elde ettik. Aşkımızda, sevgimizde büyüttük. Aynı yöne kürek çekeceğiz. Ben de çok güçlü bir kadınım.
Ama karşımda da güçlü bir erkek var ve hiçbir zaman kaçmadı. Savaşmaması gerekiyor. Güçlü kadın kendisiyle alakalı davranıyor. Yani önemli olan benim diye. Doğru. Taviz vermeyecek ama ortak bir yöne hareket etmeyi de başaramıyor. Burada sıkıntımız var. Ne dersin?
Olabilir gerçekten.
Değil mi? Ama prenses kızlarla bu masallara geri dönecek olursak <laughs> kraliçeye elmayı yedirip kıskanıyor. Prensesi kıskanıyor. Niye? Genç diye. <laughs> Ama kraliçe genç olabilir. Benim bahsettiğim kraliçe genç. Yani yaşlı kadınlar. Şimdi ben 58 yaşındayım. Ve hala ben çok mutluyum. Kesinlikle yaşla alakası yok. Enerjiniz yüksek olacak. Enerjiniz genç olacak arkadaşlar. Böyle bedbaht, işte vay bu hayat çok bayat, mahvoldum ben yıkılmış biriyim derseniz kimse istemez zaten. Niye ona ortak olsun? Güzelliğe ortak olmak istiyoruz. Dolayısıyla da bakın bir kraliçe prensesi asla kıskanmasın. Genç bir ruha sahip olsun, kendi duygularına hakimiyet kursun. İşte ilişkiler okulunda en çok öğrettiğim şey duygulara hakimiyet. Çünkü eğer duyguyu örnek, korkum var, kaybetme korkum. Bittim, İlişki kuramam, aşka getiremem. İlişkiyi sağlamlaştıramam. Kadınların en büyük düşmanı kaybetme korkusu. Erkeklerin en büyük düşmanı yok olma korkusu. Kendi kimliğimi kaybedersem, bir kadına aşık olur, duygularımı teslim edersem beni yok eder, parmağında çevirir. Doğru mu?
Galiba en son yakında bir ilişkide hatırladım ben böyle.
Kesinlikle buraları aşabiliyor olmamız lazım. İşte burada erkeğin o yok olma korkusuna karşı onunla savaşmayıp onun sunduğu güzelliklere izin veren kadındır bu dişi. Kraliçe izin verir. Ben kendim yapabilirim ama seni seçtim. Benim için yapar mısın? Ne kadar mutlu oluyorum. Ben yapamıyorum diye değil. Yapıyorum. Ama senin yapman beni daha mutlu ediyor. Hey, ne kadar güzel yaptın. O kadar mutluyum ki. Bir de yapan kişiyi mutlu etmek, teşekkür etmek diye bir şey var. Almak sanatını öğrenmek diye bir şey var. İşte biz bunu istiyoruz. Prensesler yapamam ki. Sensiz mutlu olamıyorum ki. Küstüm, trip attım, bağırdım, cadılaştım. Ya da her şeyimi ona bıraktım.
Hayır, bunu da istemiyoruz. O beni seviye atlatsın. Bunu da istemiyoruz. Biz hayatta seviye atlatacak bir erkeğe gidersek o bizi parmağında çevirir ve köle eder. Doğru mu?
Birlikte seviye atlamak.
Kesinlikle öyle.
Geçen gün bir tane Reels vardı bununla ilgili. Bir kadın işte sevgilisine trip atıyor herhalde. Şey çekiyor işte. Yemek yiyor, sevgilisi mesaj atıyor işte, ne yapıyorsun tatlım, hani iyi misin, aramız iyi mi falan diye. Çok kötüyüm işte, şu anda yemek bile yiyemiyorum diyor. O sırada hamburger ısırıyor falan. İşte ama tatlım yemek yemen lazım, aç kalmamalısın. Şu an boğazım hiçbir şey geçmiyor deyip bu sefer patates devam ediyor yemeğe.
<laughs> Yapaylaştık. Ne kadar fena ya. Çok yapayız. Evet, bence bu kadar tüyo yeterli bugün için. Arkadaşlar takipte kalın ki sizlere çok daha fazla tüyolar vereyim. Aşkları ilişkilere, evliliklere döndürün. Ne dersiniz? Doğru kişiyi bulun. Evet, öyleyse bugün de sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, yorum ve sorularınızı bana yazmayı sakın unutmayın. Ki ben sizler için yepyeni içerikler hazırlayayım. Hepiniz mutlu kalın, hoşça kalın.